MediaMarkt Amerikan Mutfak Ekstra'yı sunar.
Sokrates'ten herkese merhaba. MediaMarkt ve Jacobs'un katkılarıyla hazırladığımız Amerikan Mutfak Ekstra'ya hoş geldiniz. Ben İnan Özdemir, Kaan Kural'la birlikte NBA'in seçtiği en iyi hareketleri burada yorumluyoruz. Kaan abi hoş geldin.
Hoş bulduk.
Burada tabii ki sezona dair de çok güzel bir videomuz olacak ama önce hatırlatmamızı yapalım. MediaMarkt uygulaması yenilendi efendim. Uygulamayı hemen indirin. MediaMarkt Club puanları kazanın ve size özel avantajların keyfini çıkarın. Çeşit çeşit teknolojiyi ve fırsatı bu yeni uygulamayla birlikte kaçırmayın diyelim. Çünkü yıl sonları ya da yıl başları bu konuda önemlidir Kaan abi.
O puanları topladığın zaman sonra onlarla indirim ve beleş ürün alıyorsun.
Ve biz de bugün farklı bir şey yapalım dedik. Daha doğrusu benim fikrimdi Kaan abi bu. Programdan önce Kaan abiye de çıtlattım ama dedik ki madem yeni yıla geldik artık, 2025'e geldik, 2024'ü bir tam kapatalım. Haftanın hareketlerine geçeceğiz ama öncelikle bir yılın hareketlerini izleyelim istersen. Ya, tahmin ettiğimiz şeyler var ama bakalım genel anlamda beklentileri karşıladı mı? 10 numarada yılın 2024'ün en iyi hareketlerinde 10 numarada Luka Doncic var.
Gobert'i dans ettiriyor. Playoff tabii. Playoff olması bu açıdan çok önemli. Gobert'i dans ettiriyor ve üzerinden üçlüyü yolluyor.
Ve Batı finali ikinci maçı. Yani çok da yakın bir maç aslında. Hani Minnesota'nın o Denver serisi sonrası özgüvenini alt üst eden maç bu oldu işte.
Doncic bir de bayılır uzunun üzerinden atmaya.
<laughs> Evet.
Zubac'a çektirdiğini kimse çektirmedi herhalde.
Gobert'i dans ettiriyor burada.
Gobert de aslında elinden geleni yapmış ama yapacak bir şey yok yani.
Kim hatırlarsan maçtan sonra da seninle çok konuşmuştuk. Yani Gobert biraz fazla hedefleniyor bu tip şeylerde. Yani insanlar fazla dalga geçiyor. Halbuki şurada bir uzun yapabileceği en iyi savunmalardan birini yapmış.
Bence de.
9 numarada Dame Time var normal sezonda.
Normal sezondan maç sonu. Bu sezonu tam Dame Time'ı gösterdiği, ilk gösterdiği yerlerden biriydi. Çok keyifle gösterdi ama tabii sezon çok istedikleri gibi gitmedi. Onu da söylemek lazım.
Bakalım 2025 onları ne getirecek? 2024'ü iyi geçiren isimlerden biri. Playoff'ta istediğini bulamasa da Nikola Jokic'ti. MVP.
Nikola Jokic şampiyon olduğunda bu kadar sevinmedi ya.
<laughs>
Ya zaten çok duygularını çok belli eden, çok heyecanlanan falan biri değildir. Ama biraz da tabii işin pozunda da yani maç topu olduğu için işin pozunu da yapıyor ama çok güzel seviniyor ya. Keşke bir hep sevinse.
Çok güzel seviniyor abi. Peki ne diyorsun? Tamamen bal mı yoksa Jokic attığı için bir mantık var mı bu atışın içinde? Jokic çünkü çok yumuşak bırakıyor topları böyle anlarda.
Vallahi abi.
<laughs>
Ya tamam atıyorum başkasından daha dengeli atıyor. Başkası çembere değdiremez. Ama ya bunun normal Jokic o topu 20 kere atsa öyle ki bu arada iyi de fena da savunmuyor. 20 kere atsa bir kere iki kere girer abi o.
Jokic Warriors'ı seviyor abi. Jokic de Warriors'ı çok seviyor işte.
Evet. Seviyor mu sevmiyor mu? <laughs> O da bir tartışma konusu.
Tabii o da ayrı. Üf.
Bu işte draft gecesinden kalan bir hesap. Jalen Green'le Cade Cunningham aynı jenerasyonun çocukları.
Ya Jalen Green'in patlayıcılığı gerçekten çok acayip ve kol sürati diye bir şey var. Mesela Jaylen Brown'da çok var. Hızla o balyozu indiriyorsun. Bu ne kadar geriden ne kadar sert indiriyor balyozu ya. O yüzden etkisini iki kat arttırıyor bence smacın.
Hakikaten yani arka çekimden de görüyorsun. Havada asılı kalıyor ve topu o kadar indiriyor ki çok acımasız bir smaç.
Ve çok sert. Aynen çok hızlı yapıyor smacı yani. Ya o işin ustası Kawhi Leonard'tır. Kawhi Leonard ve Jaylen Brown'dur ama Jalen Green de hiç fena değil.
Bak Kawhi Leonard'ın o en patlayıcı olduğu yıllara dair videolara bazen bakıyorum. Neden bu kadar çok diz sakatlığı yaşadığını oralarda görüyorsun Kaan abi. O kadar kötü düşüyor ki çoğu pozisyonda. O kadar sert çekiç vuruyor ki o sorunu anlıyorsun. T-Mac de çok yaşardı onu geçmişte. Üf.
Bu da
6 numara Anthony Edwards'ın maç kazandıran bloğu.
ve blok blok değil bu. Kafayı çembere çarpıyor blok yaparken ya.
Budur işte. Edwards'ı zaten Amerikan starlığında, süperstarlığında farklı bir yere çıkaran gençler arasında bu dönemde ligde.
Aynen kafayı çembere çarpıyor. Sonra dengesini kaybetsin. Bayağı ikinci kattan bir de yere düşüyor. Yani akıl almaz bir atletizm ya. Akıl almaz.
Payton Pritchard da NBA finallerinde kendi sihrini göstermişti. Bu bal mı?
Şimdi <laughs> burada biraz durmak lazım. Çünkü evet bunda da bal, şimdi bal derken şans faktörü çok önemli.
Tabii ki.
Ama Payton Pritchard bu işin, yani bu işin gerçekten bir ustası varsa Payton Pritchard. Ama Payton Pritchard da bunları atıyorum %30 nedir boş üçlük yüzdesi? %36-37 midir?
Evet.
%36-37 ile tabii ki atmıyor. Ama konu Payton Pritchard olunca herkes için %5, %7 olan şey %14-15 diyebilirsin. Çünkü hakikaten bu işin büyük ustası.
Bu da Kaan abi benim için yılın en güzel hareketi açık söylemek gerekirse. <laughs> Ben bu hareketi çok başka bir yere koyuyorum. Yani Kyrie Irving yine bir normal sezon maçı ama Denver'a karşı maç kazandıran sol el basketi.
Burada ters elle, sol elle atmasının dışında çok önemli bir faktör var. Burada yana doğru gidiyor. Yana doğru giderken topu, çünkü çok basit bir şey var. Basit fizik kuralı. Sen gittiğin zaman top da seninle birlikte gidiyor. Topun yana doğru bir şeyi var, ivmesi. O momentumu dengeleyerek karşıya doğru topu dengeli atabilmek ters elle, tek elle inanılmaz. Bunu başkası yapsa elinden fırladı dersin.
Hı.
Ama Kyrie olunca bir dur diyorsun.
Yani zaten running jump hook bu Kaan abi.
Ya ileriye doğru olsa, floater gibi olsa sorun yok.
Hı.
Ya sorun yok derken o da etkileyici olur ama iyi bir hareket dersin. Yana doğru bu yapılmaz.
Mesela nüans burada Magic Johnson'ın maç kazandıran basketi var ya, onlar da genelde oyuncular ortaya doğru giderlerdi ve tam potanın hizasından atarlardı. Kareem Abdul-Jabbar'ın sırrı da oydu.
Ve topu yukarı doğru, yani kendileri yana gitseler de topu yukarı doğru kaldırdıkları için o ivmeyi dengelerler.
Yani o yüzden oralarda bir denge var ama bu tamamen Kyrie'nin hayal gücü. Yani başka bir oyuncu bunu hayal bile etmez. Başka bir oyuncu durup geriye doğru çekilir ama Kyrie hem hayal gücü hem de icra açısından benim bu yılı izlerken, yani 2024'te izlerken en televizyonu bağırdığım an buydu. Evde izliyordum bu maçı. İnanılmaz bir andı yani.
Bu da şimdi bunun yalnız bunun sekansını almak lazım.
Çok ilginç. Yine aynı soru. <laughs>
Bu maçı bilenler biliyordur belki. Cleveland 20 sayıcı 18 sayı mı ne geride 3 dakika kala 6'da 6 ya 7'de 6 ya da 6-6'da üçlükle bitiriyor ve bu şutla bitiyor sonra. Yani inanılmaz arka arkaya üçlükler sokuyor, sokuyor, sokuyor. En sonunda Max Strus orta sahadan, orta sahanın gerisine atarak maçı kazandırıyor. İnanılmaz. O bütün o sekansı almak lazım.
Ve normal bir şut gibi atıyor Strus burada.
Evet.
Luka Doncic de bayağı savunuyor topu.
Evet, bayağı zorlaştırmaya çalışıyor yani.
Çok güzel bir pozisyondu.
Evet. Ve ya sanatçı geldi ya.
Uuu. Sanatçı geldi.
Dansçı geldi daha doğrusu. Dansçı.
2 numarada ki bunu yakın dönemde konuştuk. Çünkü bu sezonun hareketi bu aslında ama bir dublesi var Ja Morant'in. Yani 360 dublesi.
Balet ya. Resmen balet yani. Ve yani bu zerafet falan inanılır ki bu çeviklik ve zerafet gerçekten çok eşsiz. Kyrie'de de mesela o top hakimiyeti üzerinden var. Bunlar yani NBA'deki olağanüstü yetenekler arasında çok çok ayrılan şeyler ya. Benim için de yani tabii bu biraz görece bir kavram. Benim için de yılın hareketi bu ya. Bu komple.
Bu sezonun da hareketi olacak bu arada. 2024-2025 sezonun hareketleri olacak. Sence hangisi daha güzel? Ben hala karar veremiyorum.
Şimdi dediğim gibi güzel göreceli bir şey. Ama ben bunu tercih ediyorum. Bunun zerafeti hiçbir şey de yok. Ha, ikisi arasında mı?
Bana da evet ikisi arasında.
Bence şöyle, birincisi daha zarif, ikincisi daha zor. Yani ikincisi teknik puanlarda öne geçiyor. Birincisi artistik puanlarda ama ben teknik puanları seçiyorum. İkinciyi seçiyorum.
Abi yani dönüyorsun, elini açığa çıkarıyorsun, sonra tekrar alıyorsun, öbür eline bitiriyorsun.
Buz pateninde var ya teknik puanlama, artistik puanlama diye. Artistik de bence birinci, teknikte ikinci.
Ben de ilk hareketi daha çok seviyorum ama inanılmaz iki hareket yani.
Bu arada bir numarayı bir numara hak ediyor abi. Yani evet ben bir birdir abi.
Bir midir? John Collins'in üzerinden Anthony Edwards.
Yani John Collins'in ruhuna Fatiha diyoruz. Abi o ne şiddet, bu ne şiddet bu Celal ya.
<laughs> Acayip bir smaç bu arada.
Evet, hakikaten. Blake Griffin'e selam olsun diyelim.
Gerçekten tam bir Blake Griffin smacı. Yani buradan sen Anthony Edwards'a hakkını veriyorsun ki hak etti zaten. Anthony Edwards iki tane çok acayip hareketi var.
Benim için Ja ama biraz objektif bakmaya çalışırsam Anthony Edwards biri hak etmiş.
Valla ben de Kyrie diyeceğim galiba ya. Ben de Kyrie diyeceğim galiba. Çünkü hareketi çok seviyorum Kaan abi. Buradan bir de haftanın hareketlerini yapalım mı? Çünkü haftanın hareketleri de güzel.
Yapalım.
Kısaca istersen haftanın hareketleri üzerinden gidelim.
Tamam.
Evet Kaan abi, haftanın hareketlerine geçtik. Cole Anthony ile başlıyoruz. Şimdi kalite biraz düşecek tabii yıldan haftaya geçince ama
Ya burada tabii bu arada Cole Anthony takımda bu kadar sakatlıklar yokken ofansif bir oyuncu olarak korkunç bir sezon geçirirken kendine gelmesi çok değerli. Yalnız burada bu harekette şey var. Sen ne yaptığını bilmiyorsan rakibin nasıl bilsin durumu var. Yani Cole Anthony burada sarhoş sarhoş gidip turnikeyi bir şekilde bitirmeyi başarmış ama.
Jalen Suggs'ın hareketi de ilginç. Yani tam bir Jalen Suggs hareketi bu da abi.
Aynen. Bir şekilde dönüyor, sıyrılıyor falan fakat potaya geldiği zaman denge menge hiçbir şey kalmamış. Dur ben bir atayım abi diyor. O kadar hareketin ödülünü biraz da topla yardım ederek vermiş.
Bak Brooklyn maçları kadar güzel bir hareket değil ama güzel bir hareket abi.
Burada tabii havada temasla şey yapıyor. Temas olduğu için tam dönemiyor. Eğer temas olmasa döner zaten. Temasta ama topla mesafe açmayı başarıyor ve gene çok zarif bitiriyor.
Ve şeyi fark ediyor. Aa bir saniye pota arkamdaymış diye orada bile dengeli bitiriyor. Yani zaman herkes için başka akıyor. Ja Morant için başka akıyor.
Artı şimdi el göz koordinasyonu, işte kas koordinasyonu falan diye bir şey var. Abi bu kadar akıcı yapamazsın her şeyi. Yani kaslarının birbirine, bütün kaslar birbiriyle bağlantılı gibi. Tek bir kas gibi çalışıyor bütün kasları ya.
Bu kadar akıcı yapamaz mısın? Şimdi bir hareket daha göstereyim sana. Bu da çılgın bir hareket ya.
Aa, bu da çılgın gerçekten. Ama o da yani mesela Curry'i biz tabii şutuyla çok iyi bildiğimiz için Curry aynı zamanda müthiş top hakimiyeti olan. Topla gerçekten o da bir cambazdır. Burada da zaten cambazlığı kralını yapmış. Kyrie'ye selam olsun diyelim.
Yani bel arkasından sonra sağ elle bitiriyor. Hakikaten Kyrie hareket.
Aynen öyle. Kyrie'ye selam çakmış burada.
Orlando Magic haftamız devam ediyor. Bu da Cole Anthony'nin Brooklyn maçı da maç kazandıran basketi ki Tristan da Silva ile birlikte <laughs> maçı geri döndürdüler.
Ki söylemiştik, Cole Anthony bu sezon hiç rotasyonda bile değildi ama o kadar sakatların yanında burada bu maçı da çok iyi oynadı. Maç kazandıran basketi de attı.
Bu da Mike Brown'u kovduran basket.
Ya Mike Brown'un kovdurmasını falan geçtim. Ya şunun özrü olmaz ya. De'Aaron Fox'un yaptığı şeyin özrü olmaz.
De'Aaron Fox.
Olmaz yani. Gerçi Cole Anthony'nin Ivey'e yaptığının hiç özrü olmaz da Ivey burada yani 3 sayı gerideyken takımı 3+1 ile maçı kazandırdı. Ama De'Aaron Fox'un orada sıçraması falan. Bir kere en yapmaması gereken şey Fox. Hiç sıçramaması gerekiyordu.
Ben seyircilerimiz bilmiyorsa maçtan sonra Mike Brown De'Aaron Fox'u eleştirdi ki çok clutch maç kaybetmişlerdi zaten. Konuştuk Sacramento'yu bir önceki bölümde. Sonra da Mike Brown'la yolları ayırdı Sacramento Kings. Tam bu hareketle bağlantılıydı ama bir sürecin sonuydu bu hareket onlar için. Bu da Christmas gecesinin maç kazandıran basketi. Bir klasikti Lakers Warriors maçı. Unutulmaz bir normal sezon maçıydı ve Austin Reaves kazandırdı.
Muhteşem bir maçtı ama burada tabii gerek bir önceki pozisyonda gerek şimdi bir sürü hatalar silsilesi de var. Yani Wiggins'in kaçırması, Kuminga'nın yardıma gelmemesi ama Austin Reaves harika maçı da maç kazandıran basketle taçlandırdı.
Ve ana plan LeBron'a topu vermekken LeBron'a topu veremiyorlar. Austin Reaves hemen pozisyonu uyarlayıp orada saldırıyor rakibe. Zaten mükemmel bir dönemden geçiyor Austin Reaves şu anda. Bandanayı taktı. Bandanayı taktığından beri fenomen bir basketbol oynuyor.
Aynen, bandana +2 buff verdi ona direkt.
<laughs>
Ve maç kazandıran basketler.
Scoot.
Scoot Henderson iyi bir sezon geçirmiyor. Son dönemde biraz daha iyi oynuyor, onu kabul etmek lazım. İyi bir sezon geçirmiyor olabilir ama maç topunu çok güvenli atıyor, isabeti de buluyor.
Adımlaması da acayip burada. Son ayak üzerinden.
Potaya gider gibi oradan fren yapınca bütün savunma da zaten bir şekilde kurtulmuş oluyor. Potaya gitmediğini geç fark ettikleri için.
Ve işte aynı geceden bir başka son saniye benim fantasy takımım bu sezonki fenomeni. Güvendik ve o da bize güvenin karşılığını verdi. Jordan Poole.
Jordan Poole yalnız bu sezon, şimdi Washington'ın durumu çok kötü olduğu için ve Jordan Poole sadece ve sadece yaptığı saçmalıklarla gündeme geldiği için unutuluyor ama Jordan Poole çok iyi bir sezon geçiriyor.
Çok iyi sezon. Yani böyle oynasaydı Warriors takas etmezdi zaten.
Tabii canım.
Warriors'ın aradığı Jordan Poole buydu.
Aynen.
<laughs>
Yani gene çok çok verimli değil ama kabul edilebilecek seviyede. Yani ve Washington'ın durumu <coughs> düşününce bir miktar verimsiz olması anlaşılabilir zaten. Kabul edilebilir seviyede verimsiz ama gerçekten büyük bir şütör ve skorer olduğunu da ispatlıyor bu sene.
Yine aynı geceden Kaan abi son yani bir numaramızda Tyler Herro.
Hı hı. O da müthiş bir dönem geçiriyor. Müthiş bir sezon geçiriyor zaten. Bu sezon All-Star'da olacak büyük ihtimalle ve maç kazandıran basket. Maç topu ona emanet ediliyor. O da maç kazandıran basketi yolluyor.
Ve bir Kobe Bryant atışı. Topu orta mesafeye götürüp hafif geriye çekilerek atıyor burada. Ya harika bir sezonun harika bir jeneriği Tyler Herro. Çok teşekkürler Kaan abi.
Ben teşekkür ederim.
MediaMarkt ve Jacobs'la birlikte efendim hem yılın hareketlerine baktık hem de haftanın hareketlerine baktık. Sizin de seçimlerinizi merakla bekliyoruz. Güzel haftalar olsun, güzel hareketli bir haftayı gelecek hafta burada konuşacağız. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.
MediaMarkt Amerikan Mutfak Ekstra'yı sundu.